Tarihteki ilk uzaylı vakasını duydunuz mu? Tarih dört Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi. New Mexico'nun Roswell bölgesinde saat yirmi üç otuz civarı. Bu tarihte William McBrazel adlı çiftçi arazisinde bir U F O düştüğünü iddia etmektedir. Brazel'ın anlattıklarına göre U F O'dan etrafa dağılan parçaları görünce olayı yetkililere haber verme ihtiyacı hissetmiş ve beş Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi günü askeri yetkililer inceleme için bölgeye gelmiştir. Bölgeyi ziyaretçilere kapatarak U F O'ya ve içinde bulunduğu iddia edilen cesetlere el koymuşlardır. Çiftçi Brazel aynı gün arazisinde aynı cisme ait bir iki kalıntı daha olduğunu tespit eder. Brazel bulduğu o kanıtları da alarak ertesi gün Roswell kentine gider ve yetkililer kendisinden o parçaları da teslim alırlar. Brazel'ın bulduğu parçalarla ilgili yerel bir gazetede çıkan haber üzerine yetkililer olayı yalanlayarak kalıntıların düşen bir meteoroloji balonuna ait olduğunu açıklar ve iddialara göre olayı basından ve halktan gizlemek için cesetlerle birlikte U F O'dan geriye kalan parçaları bir üsse taşırlar. Yıllar sonra o zamanlar orduda görevli olan kameraman Jack Barnett tüm çevreleri ayağa kaldıran açıklamasında cesetlere otopsi yapıldığını ve kendisinin de bu olayı kare kare kamerayla tespit ettiğini açıklamıştır. Bu kayıt yaklaşık doksan dakika olup belki de dünyanın en büyük sırlarını gizlemekteydi. Ta ki bu film hükümet politikası gereği yıllar boyu açığa çıkarılmadı. Gizli tutuldu. Hatta bazı iddialara göre dönemin başkanı Truman da otopside hazır bulunmuştur. Fakat kameraman Barnett filminin bir kopyasını da kendine çıkarmıştır. Daha sonra İngiliz gazeteci ve televizyon yapımcısı Ray Santilli yüklü bir miktar karşılığında filmi satın aldı. Bundan sonra da dünya basınını ayağa kaldıran uzaylı varlık otopsisi yavaş yavaş dış dünyaya açılmaya başladı. Otopsi bin dokuz yüz doksan iki yılında Elvis Presley'in bir filmini aramak üzere Ohio'ya giden İngiliz video prodüksiyon şirketi Merlin grubun başında Ray Santilli, burada elinde söz konusu filmin bulunduğunu söyleyen kameraman Jack Barnett ile tanıştı. Elvis filmi üzerine anlaştıktan sonra Barnett, İngiliz prodüktöre elinde ilgisini çekecek başka bir film olduğunu söyledi ve Santilli'ye on altı milimetrelik siyah beyaz filmlerden oluşan yirmi iki kutu gösterdi.
Barnett'in söylediklerine göre filmler bin dokuz yüz kırk yedi yılında Amerikan ordusunda görev yaparken filme aldığı çok gizli bir olaydan kesitlerdi. Filmin konusu ise oldukça olağan dışıydı. Bir uzay aracını ele geçiriliş ve ölü uzaylıların otopsileriydi. Barnett'ın iddiaları Santilli'nin ilgisini çekmişti. Fakat yaşlı adamın hikayesinin doğruluğuna ancak Barnett kendisine bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz elli iki yılları arasında gerçekten de Amerika Birleşik Devletleri'nin ordusu için kameramanlık yaptığını kanıtlayan belgeleri gösterdikten sonra ikna oldu. Barnett'ın geçmişi hakkında çok az şey bilinmekteydi. Barnett, hükümet sırlarını açıkladığı için olası bir kovuşturmayı engellemek amacıyla kişisel bilgilerinin gizli tutulmasını istemiştir. Orduya bin dokuz yüz kırk iki yılında katılmış ve savaş kameramanı olmuştur. bin dokuz yüz kırk dörtte Hava Kuvvetleri Şef Yardımcısına bağlı İstihbarat Departmanı'na atanan Barnett, bin dokuz yüz kırk yedi yılında New Mexico'daki White Sands üssüne gönderilmiştir. Aynı yılın Haziran ayında ise Stratejik Hava Komutanlığı'ndan Tuğgeneral Clements'in emri üzerine Washington D C'ye gitmiştir. Kısa bir süre sonra Barnett ve çoğunlukla tıbbi personellerden oluşan on altı kişilik bir ekip Washington'dan New Mexico, Socorro kasabasının güneybatısındaki bir kaza yerine gönderilmiştir. Roswell, Socorro'dan yüz altmış üç mil uzaklıkta bulunmaktadır. Barnett'a kazanan Sovyet casus uçaklarından birinin düşmesi sonucu meydana geldiği söylenmiş ve kaza yerinde enkazın kaldırılışını filme almasını emretmiştir. Barnett kaza yerine vardığında çöldeki enkazın bir Rus uçağına ait olmadığı, yerde ters yüz olmuş bir şekilde duran büyük bir uçan daire olduğunu görmüştür. Enkazın kaldırılışını ve incelenmesini filme alan Barnett daha sonra ölü uzaylılara yapılan otopsiyi görüntülemek üzere Teksas'taki Fort Worth üssüne gitmiştir. Barnett'ın söylediklerine göre uzaylıların otopsileri Profesör Bronk ve Barnett'ın isminin Doktor ya da Williams olduğunu söylediği bir doktor tarafından bu otopsilerin birine bizzat Başkan Truman bulunmuştur. Santilli özellikle Başkan Harry Truman'ın bu otopsilerden birini izleyerek çekilen görüntüsünü gördükten sonra bu filmleri Barnett'tan satın almıştır. Aynı dönemde Santilli, İngiltere U F O Araştırma Derneği BUFORA'nın araştırma müdürü Philip Mantell'in bir U F O belgeseli yapma konusunda görüşmüştür. Santilli ve Mantell Londra'da bir basın toplantısında bir araya gelmişlerdir. Santilli burada Mantell'e otopsi filminden bahsetmiş fakat onu Mantell'e göstermeye henüz hazır olmadığını söylemiştir. Otopsi filminin ortaya çıkmasını isteyen Philip Mantell, basın temsilcisi Carl aracılığıyla İngiltere'de bir dedikodu yayarak gizlenen otopsi filminin aslında film yönetmeni Stephen tarafından yürütülmekte olan yeni ve büyük bütçeli bir projenin parçası olduğunu söylemiştir.
Steven'ın prodüksiyon şirketi ise haberler üzerine hemen bir basın açıklaması yayınlayarak yönetmenin Roswell ile ilgili hiçbir projesi olmadığını belirtmiştir. Bu gelişmeler üzerine Santilli, otopsi filmlerinden birini yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan beşte düzenlediği özel bir toplantıyla Reg Presley, Ekin Çemberi araştırmasında Colin Andrews, Roma'dan Beata ve Philip Mantle'ye göstermiştir. Santilli'nin açıklamasına göre bu dokuz dakikalık film Temmuz bin dokuz yüz kırk yedide Dallas'taki Fort Worth üssünde yapılan bir otopsiyi göstermekteydi. Filmin görüntü kalitesi çok bozuktu. Fakat bir takım çarpıcı detaylar fark edilebiliyordu. Kamera sabitlenmiş gibiydi. Bir odanın köşesine bakılıyordu. Odadaki masanın üstünde insan olmadığı açıkça fark edilen cansız bir beden yatmaktaydı. Üstü bir örtüyle örtülmüştü. Beyaz giysiler içindeki iki adam cesetten doku örnekleri alıyordu. Bu sırada siyah giysili üçüncü bir kişi ön planda sırtı kameraya dönük olarak bulunmaktaydı. Masada yatan varlık orta boyluydu. Ellerinde ve ayaklarında altı parmak vardı. Mantle'a göre en dikkat çekici özelliği büyük, koyu renk gözleriydi. Film bu varlığa yapılan otopsinin görüntülerini içeriyordu. Bir hafta sonra beş Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte Santilli ikinci otopsiye ait uzun bir filmi gazeteciler ve bilim adamları U F O araştırmacılarından oluşan doksan kişilik bir seyirci kitlesine göstermiştir. Antropolojist ve Magazin iki bin dergisi editörü Heisman ekranda gördüklerini şöyle anlatmaktaydı. Bir tür ameliyat masası üzerinde çıplak, insan olmayan bir yaratığın cesedi yatmakta. Yaratığın büyük saçsız bir kafası, büyük koyu renk gözleri, küçük bir burnu ve kulakları vardı. Hemen hemen insan orantılarında bir vücudu olan yaklaşık bir buçuk metre boyundaki yaratığın karın bölgesi oldukça şişkin. Sağ ayağında derin yaralar var. Kas lifleri görülebiliyordu. Dış üreme organı yerine vajinayı andıran bir çöküklük vardı. Yaratığın kafasını incelemek üzere kesilip ayrılıyordu. Kafatası zorlukla açılıyor ve çürümüş beyin dışarı çıkarılıyor. Yaratığın cildi insan cildini andırıyor. İç organları insan iç organlarından farklı. Uzaylı şaşırtıcı ölçüde insana benziyor. Hiçbir şekilde uzun ve sıska kolları olduğunu söylenen küçük gri yaratıklara benzemiyor. Buradaki büyük bir kafatası, normal büyüklükte elleri ve ayakları olan kısa boylu bir varlık. Otopsi esnasında odada dört kişi bulunuyor. Bunlardan biri bir kadına benziyor. Üstünde ameliyat malzemeleri olan küçük bir masa duruyor. Duvardaki saat otopsi başlangıcında on sıfır altıyı, bitişinde ise on bir kırk beşi gösteriyor.
Bu da otopsinin yaklaşık iki saat sürdüğünü gösteriyor. Duvarda ayrıca spiral kordonlu siyah bir telefon üzerinde tehlike yazısı levhası asılı. Film her üç dakikada bir kararıyor ve sonra görüntü yeniden başlıyordu. Film üzerindeki tartışmalar filmin yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte dünya genelindeki yirmi sekiz T V istasyonunda yayınlanması ile birlikte doruğa ulaştı. Şüpheci kesim sürekli yeni detaylar bularak filmin sahte olduğunu ispatlamaya çalışıyordu. Telefonun spiral kordonu, duvardaki saat, ameliyat malzemeleri, hatta doktorların koruyucu giysileri bile bir şeylerin yanlış ve alışılamadık olduğunun bir kanıtı olarak sunulmaya çalışıyordu. İlk incelemeler olumluydu. Duvar saati bin dokuz yüz otuz altı yılından beri satılmaktaydı. Odada asılı mikrofon bin dokuz yüz kırk beşten beri piyasadaydı. Filmde görünen ameliyat malzemeleri bin dokuz yüz kırklarda otopsilerde kullanılan standart aletler olduğunu Amerikan Adli Bilimler Akademisi Başkan Yardımcısı Profesör Weck tarafından onaylandı. Peki ya filmdeki doktorlar? Özellikle Majestic on iki belgelerinin su yüzüne çıkarılmasından sonra U F O çerçevesinde sık sık ismi geçen biyofizikçi ve Hava Kuvvetleri Danışmanı Komitesi üyesi Doktor Bronk hiç şüphesiz ki uzaylının otopsisini yapma konusunda güvenilecek nadir insanlardan biriydi. Fakat Doktor Williams, Roswell araştırmalarından daha önce hiç söz edilmemiş yeni bir isimdi. Uzun bir araştırmadan sonra gerçekten de Doktor Williams isminde bir doktorun olduğu ve o dönemde Virginia'daki Fort üssünde genel cerrah asistanı olarak görev yaptığı ortaya çıkmıştır. Otopsi filmini inceleyen Sheffield Üniversitesi Adli Patoloji Bölümünden Profesör Milroy filmde görülenlerin insanımsı bir vücuda sahip genç bir kadına ait olduğu sonucuna varmıştır. Milroy bu kadının beyin yapısında insanınkine benzemediğini belirtmiştir ve operasyonun bir cerrah tarafından değil, deneyimli bir patolog tarafından yapılmış olduğunu sözlerine eklemiştir. Milroy, otopsiye konu olan bedeni zekice yapılmış bir model, bebek değil, bir ceset olduğunu bildirmiştir. Bu raporlara göre kaza yerinin temizlenmesi sırasında cesetlerden birinin ortadan kaldırılmaya çalışan bir teknisyen son anda engellenmişti. Bir başka teknisyen cesetlerden birini ceset torbasına yerleştirdikten sonra dört saat boyunca komada kalmıştır. Yine de bu operasyon esnasında üç personel hastalık belirtileri göstermiş ve incelenmek üzere hemen Los Alamos laboratuvarına götürülmüştür. Bu üç asker daha sonra ani hastalık nöbetleri ve durdurulamayan kanamalar nedeniyle can vermiştir. Bu askerlerin üçü de koruyucu elbiseler giyiyorlardı.
Bunlardan ikisi cesetlerin vücudunda çıkan sıvıya temas etmiş, diğeri ise itici güç reaktörünün yanında bir enkaza girmiştir. Ölen varlıkların otopsilerinden net bir sonuca varılmasını sağlamamıştı. Bir tür toksin zehirlenmesi ya da bulaşıcı bir hastalık dolayısıyla öldükleri düşünülüyordu. Alınan kan örnekleri Maryland Font üssünde saklanmaktaydı. Bunun iki temel nedeni vardı. Birincisi taşıdıkları olası bir virüse karşı önlem almaktı. Çünkü böyle bir durum karşısında yapılabilecek hiçbir şey bulunmamaktaydı. İkincisi de havadaki radyasyonun New Mexico'ya yayılması tehlikesiydi ki kaza alanı üzerinde yapılan denetleme uçuşları kaza bölgesi ve çevresinde yüksek oranda radyasyon bulunduğunu ortaya çıkarmıştır. Böylece insanların duyduğu ilk uzaylı vakası Roswell'da gerçekleşmiştir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.